Yeni videomdan hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz videoma. Yine bir para kazanma videosuyla karşınızdayım. Bu seferki uygulamamız Tosla olacak. Tosla ile nasıl para kazanabilirsiniz onu göstereceğim. Bu da aynı Hopi'nin bir benzeri. Tabii ki Trendyol kadar olmasa da, çünkü Trendyol çok güzel bir kampanya yapmıştı. Kaydetmeye yüz elli lira vermişti. Ayrıyeten daha fazla kazanmak istiyorsanız kanalımızda internetten para kazanmanın on beş yöntemli isimli videomuz var. Ona da göz atabilirsiniz. Ayrıca yeni bir oynatma listesi yaptım arkadaşlar. Burada hediye internetle ilgili videolar, WhatsApp ile ilgili videolar, Instagram ve Instagram takipçi hilesi, e, videoları, hack, I P adres ve Termux ile ilgili videolar ve internetten para kazanma ile ilgili videolar. Bunların hepsine de göz atabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Bu arada arkadaşlar diğer videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı mutlaka unutmayınız. Bana destek olmak için video like atabilirsiniz. Çok teşekkür ederim sizlere. Şimdi arkadaşlar size gösterme maksatlı ben Tosla'yı gösteriyorum. Siz yorum kısmına sabitlediğim linkten Tosla'yı indirin ve, e, siz de bir ücretle başlayın. Yaklaşık dört liraydı galiba. dört lira veyahut da beş lira olması lazımdı. Siz de o şekilde referansla başladığınız için ücretli olarak başlamış oluyorsunuz. Şimdi video, e, şimdi uygulamamıza girelim. Evet arkadaşlar, yorum kısmına sabitlediğim linkten Tosla'yı indirdiniz ve ücretli şekilde dediğim gibi başlayacaksınız. Yani ekstra bir ücretle. Hemen kaydol kısmına tıklıyoruz. Ekranda alt tarafta gördüğünüz gibi. Buraya isim, soy isim, e-posta adresiniz ve cep telefonu numaranızı girmeniz lazım. Bir onay kodu gelecek. Onay kodundan sonra, e, kullanabilirsiniz uygulamayı ve kullanıcı sözleşmesini onaylayacaksınız. K V K K iznini oku-, e, okuyup onaylayacaksınız. Ve burada Akbank'la ilgili bir şeyler diyor. E, herhalde Akbank'ın kendi uygulaması bu veyahut da yaptığı bir fırsat olabilir. Kendi kre-, kredi kartı da olabilir, herhangi bir ön ödemeli kart. E, yanlış değilsem kartmış bu Tosla. Tam olarak bilmiyorum, ben de yeni duydum ismini. Evet, bilgilerinizi yazıyorsunuz ve uygulamaya geçiş yapıyorsunuz. Ben girip geliyorum hemen. Evet, kaydolduktan sonra böyle bir ekran karşılayacak size. Zaten hemen ekranda yazıyor. Arkadaşlarını Toslalı yapmaya Steam cüzdan kodu hediye diye yazıyor zaten. Ve hemen iki arkadaşın Tosla'ya getir on T L değerinde, iki arkadaşın daha Tosla'ya getir toplamda yirmi T L değerinde Steam cüzdan kodu kazan. Son gün otuz bir Ağustos. Bugün günlerden yirmi dört Ağustos. Birkaç gün kalmış gerçekten bu kampanyanın bitmesine. Buradan tümü diyoruz. Tümü dediğimizde evet, sen de arkadaşlarını Tosla'ya davet et. Hem sen hem arkadaşın dört T L kazanın. Yani açıklama kısmındaki linkten gelirseniz buraya hem ben hem de size kazandırmış olacağız. Bazı kişiler var. Gelin işte bu kadar bu kadar kazanacaksınız. Kendi kazanacağını hiç söylemiyor. Ben de burada yazılan miktarı kazanacağım arkadaşlar sizin sayenizde. Haberiniz olsun o bakımdan. Burada da fırsatlar var. P U B G oynayanlar için. Veyahut da e-pinler.
Tosla alışverişler N on birden mesela arkadaşlar N on birden yüz liralık bir alışverişinde yirmi beş lirasını Tosla sizin için iade ediyor tekrardan. Gördüğünüz gibi buraya siz de inceleyebilirsiniz. Demek istediğim buydu sizlere. Bu şekilde siz de arkadaşlarınızı Tosla'ya davet ederek siz de bu şekilde para kazanabilirsiniz buradan. Hem Steam cüzdan kodu hem de ayrıyeten cüzdanınıza bakiye olarak iletilebilir. Yani siz de bunlardan para kazanabilirsiniz. Önceki videomda yani Hopi videosundaki taktikleri bunun için de kullanabilirsiniz. Yani değişen bir şey yok. Hatta siz o videoya gitmeye üşenirsiniz. Ben bu videoda hemen size videoyu açmadan göstereyim. Evet, Hopi ücretsiz yirmi T L Steam kodu nasıl alır? Siz Hopi yerine tabii ki Tosla yazacaksınız. Hopi yani Tosla uygulamasını telefonunuza indirin, kayıt olma yerine gelip yani şu an ekranda görmüş olduğunuz bir yazı hazırlayıp siz de Facebook gruplarında, e, dağıtabilirsiniz. Önceki videomda hani gösterdiğim gibi yani izleyenler tamamen biliyordur zaten. Bir de buna benzer şeyler de var. Yani siz detaylı bir şekilde eğer öğrenmek istiyorsanız videoya gidip bakabilirsiniz. Gitmek istemeyenler de ekrandan kısa bir görüntü gösterdim zaten ben. Evet, bugün sizlere Tosla'dan referans sistemiyle nasıl para kazanabilirsiniz onu gösterdim. Bir dahaki videomdan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Diğer videolarımı incelemeyi unutmayın. Hepiniz hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.